Merhaba Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün BİM Market'e geldik ve BİM Market'teki indirimleri incelemeye gidiyoruz. Yeni videolardan ve indirimlerden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi şimdi videomuza geçelim. İyi seyirler diliyorum. İlk olarak burada Berk markasının siyah çay indirime girmiş. Hemen bakalım. Şöyle 1 kilogramlık harman siyah çay. Berk markasının ve fiyatı 99 liradan 89 liraya inmiş. Ve şöyle Limonata markasının 1 litrelik limonataları da indirime girmiş. Fiyatları da 19 liradan 17 liraya inmiş. BİM marketlerde Torku markasının yarım yağlı sütleri geldi. Ayrıca indirimli bir şekilde satılıyor. Fiyatı da 23 lira 90 kuruş. Ve şöyle Ülker markasının Çokoprens sandviç bisküvileri de indirime girmiş. İçerisinde 10 adet var ve fiyatı 37 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa inmiş. Ve şöyle Biskolata markasının çikolata kaplı bisküvileri var. Çikolata kaplı çubuk diyelim. Bunların da fiyatı 18 liradan 11 lira 75 kuruşa inmiş. Peynirlere baktığımız zaman Dost markasının süzme peyniri indirime girmiş. Bunlar da şöyle 500 gram tam yağlı süzme peynir ve fiyatı 74 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruşa inmiş. Ve yine Dost markasının bir ürünü indirimde. Şöyle ayranlar var. 1,5 litrelik. Fiyatları da 35 lira 75 kuruştan 32 lira 50 kuruşa inmiş. Burada ise İçim markasının tost peynirleri var. Şöyle gördüğünüz gibi 500 gram. Ayrıca tam yağlıymış bu da. Fiyatı da 139 liradan 125 liraya inmiş. Ve şöyle Bin Vezir markasının taze kaşar peynirleri de indirime girmiş. Tam yağlı ve bunlar da 225 gram. Fiyatı da 63 liradan 57 lira 50 kuruşa inmiş. Burada ise Dost markasının kaymaklı tava yoğurtları var. Gördüğünüz gibi 1,5 kilogram. Fiyatı da 72 lira 50 kuruştan 67 lira 50 kuruşa inmiş. Yuva markasının aktif kuru hamur mayaları da indirime girmiş. Gördüğünüz gibi bunlar da 100 gram. Fiyatları da 12 lira 75 kuruştan 9 liraya inmiş. Şöyle devam edelim. Sütlü tatlı çeşitleri de indirime girmiş Eker markasının. Şunlar sanırım. Şöyle keşküller var. 100 ve 150 gram arası değişiyormuş. Şöyle spangle var. Bunların da fiyatları 27 lira 50 kuruştan 23 lira 50 kuruşa inmiş. Yoğurtlara bakalım. Dost markasının yarım yağlı yoğurdu indirime girmiş. Bu şekilde 2,5 kilogram. Fiyatı da 79 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruşa inmiş. Burada ise Kerem markasının çubuk ve top peynirleri var. İndirime giren. Şöyle gördüğünüz gibi bunlar da 250 gram. Bu çubuk peynir. Bir de top peynirler var ama bundan kalmamış sanırım. Yok, şu arkadaymış. Yani de fiyatı 72 lira 50 kuruştan 67 lira 50 kuruşa inmiş.
Ve Eti Cici bisküvileri de indirime girmiş. Şöyle 400 gramlık paketlerde. Fiyatı da 47 lira 50 kuruştan 37 lira 50 kuruşa inmiş. Hemen şöyle aşağı tarafta da finger bisküviler var. Bunlar da Süsle markasının. İçerisinde 3 paket var. Fiyatı da 52 liradan 39 lira 50 kuruşa inmiş. Ise Titon markasının şeftali aromalı buzlu çayları indirimde. Bunlar da şöyle 1 litre. Fiyatları da 16 lira 50 kuruştan 15 liraya inmiş. Post markasının yarım yağlı sütleri de indirime girmiş. 1 litre ve fiyatları 28 liradan 24 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi sebze ve meyvelerdeki indirimlere bakalım. Şöyle karpuzun kilogram fiyatı gördüğünüz gibi 5.90'dan 4.90'a inmiş. Limon da indirime girmiş. Kilogram fiyatı 49 liradan 39 lira 75 kuruşa inmiş. Başka ne var? Şöyle bakalım. Beyaz kavunlar var. Fiyatları 24.75'ten 16 lira 75 kuruşa inmiş. Şöyle en üstte de yeşil biberler var. Kilogram fiyatı 29 lira 50 kuruştan 24 lira 75 kuruşa inmiş. Onlara baktığımız zaman Özlüm markasının 5 kilogramlık buğday unu indirime girmiş. Şöyle markası Söke Özlüm Un. Fiyatı da 87 lira 75 kuruştan 69 lira 50 kuruşa inmiş. Ve BİM'de bulunan çocuk bezleri de indirime girmiş. Şöyle göstereyim. Her çeşidinin fiyatı da 137 lira 50 kuruştan 125 liraya inmiş. Pirinçlere baktığımız zaman Efsane markasının bir pirincinde indirim görüyoruz. Şöyle bu da ekonomik pilavlık pirinç. 2,5 kilogram gördüğünüz gibi. Fiyatı da 67 lira 50 kuruştan 62 lira 50 kuruşa inmiş. Şimdi de temizlik ürünlerindeki indirimlere geçelim. Şöyle Desto markasının bulaşık deterjanları indirime girmiş. Bu şekilde 750 gram. Fiyatlardan 33 lira 25 kuruştan 29 lira 50 kuruşa inmiş. Güldal markasının pas ve kireç çözücüleri de indirimde. Bunlar da şöyle 900 milim. Fiyatları da 26 lira 50 kuruştan 23 lira 25 kuruşa inmiş. Işıl markasının katı güzellik sabunları var. Burada da şöyle içerisinde 5 adet var. Fiyatı da 38 lira 50 kuruştan 34 lira 50 kuruşa inmiş. Ve Fa markasının deodorantları da indirime girmiş. Hem bayan hem erkek. 150 ml ve fiyatları 89 lira 75 kuruşa inmiş. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.